Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kurban ibadetinin bireysel faydasına işaret etmektedir? A şıkkı, insanları Allah'a yaklaştırır. Evet, bu bireysel bir faydadır. B şıkkı, kardeş olma bilincini artırır. Bu toplumsal bir fayda. C şıkkı, ihtiyaç sahiplerine destek sağlar. Bu da toplumsal fayda. D şıkkı, kişilerin kaynaşmasına katkı sunar. Bu da toplumsal faydadır. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Ayşe, oğlun sınavı kazanmış, hayırlı olsun. Zeynep, teşekkür ederim. Sınavı kazanırsa kurban keseceğim diye adamıştım. Yarın kurban keseceğiz. Yemeğe bekliyorum. Birlikte kurban etinden yeriz. Ayşe, Allah kabul etsin. Gelirim inşallah. Bu diyalogta aşağıdaki sorulardan hangisi ile ilgili yanlış bir bilgi vardır? A şıkkı, adak kurbanı neden kesilir? Evet, bununla ilgili bir yanlışlık yok. B şıkkı, adak kurbanını kimler keser? Bununla ilgili de bir yanlışlık yok. C şıkkı, adak kurbanını ne zaman kesilir? Bununla ilgili de bir yanlışlık yok. D şıkkı, adak kurbanının etinden kimler yiyebilir? Evet, bakın burada bir yanlışlık var. Çünkü Zeynep demiş ki yemeğe bekliyorum, birlikte kurban etinden yeriz. Adak kurbanın etinden kesen kişi yiyemez. Burada bir yanlışlık olmuş. Üçüncü soru. Kurban kelime olarak yaklaşmak, yakınlaşmak anlamına gelmektedir. Dini bir terim olarak ise Allah'a yaklaşmak ve onun rızasını kazanmak amacıyla belirli günlerde belli niteliklere sahip bir hayvanı ibadet niyetiyle kesmektir. Parçada kurban ile ilgili hususlarından hangilerine değinilmiştir? 1. Niçin kesildiği, buna değinilmiş. 2. Tanımının ne olduğu, buna da değinilmiş. 3. Kimlerin kesmesi gerektiği, buna değinilmemiştir. 1 ve 2'ye değinildiği için doğru cevap C şıkkıdır. Dördüncü soru. Aşağıdaki ayetlerin hangisi diğerlerinden farklı bir ibadetten bahsetmektedir? A şıkkı. Biz o büyükbaş hayvanları da Allah'a kulluğun işaretlerinden kıldık. Sizin için onlarda nice yararlar vardır. Evet, bu hac. Evet, bu ayet kurban ibadetiyle ilgili. B şıkkı. Biz her ümmete kurban kesmeyi gerekli kıldık ki kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. Bu ayet de kurban ibadetiyle ilgili. C şıkkı. Allah'ın onlara ihsan ettiği hayvanları belirlenen günlerde üzerlerine Allah'ın adını anarak kessinler. Bu hayvanların etinden hem siz yiyin hem de darda kalmışlara ve yoksullara yedirin. Bu ayet de yine kurban ibadetiyle ilgili. D şıkkı. İnsanlar arasında haccı ilan et ki gerek yürüyerek gerek uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Bu ayet ise hac ibadetiyle ilgili, kurban ibadetiyle ilgili değildir. Diğerlerinden farklı olduğu için doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru. Bu şemadaki soru işareti ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Kurban kesmekle yükümlü olma şartları: nisap miktarı mala sahip olma, ergenlik çağına ulaşmış olma, mukim yerleşik olma. Evet, A şıkkı erkek olma, B şıkkı özgür olma, C şıkkı Müslüman olma, D şıkkı akıl sağlığı yerinde olma.
Soru işareti yerine erkek olma getirilemez. Çünkü kurban kesmekle erkek kadın bütün Müslümanlar mükelleftir. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi kurban ibadetinin asıl amacı ile ilgilidir? A şıkkı kulu Allah'a yakınlaştırıp bağlılığın artırması. B şıkkı aile üyeleri arasındaki sevginin güçlenmesi. C şıkkı zengin ile fakir arasındaki iletişim kurulması. D şıkkı toplumdaki bireylerin birbirini anlaması. Evet, kurban ibadetinin asıl amacı kulu Allah'a yakınlaştırıp bağlılığını artırmasıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 7. soru. Aşağıdakilerden hangisi sadece akika kurbanına ait bir bilgidir? A şıkkı ihtiyaç olanlarla paylaşılır. B şıkkı yeni doğan çocuk için kesilir. C şıkkı kesen kişinin kendisi de yiyebilir. D şıkkı Allah'ın rızasını kazanmak esastır. Evet. Akika kurbanı arkadaşlar yeni doğan çocuk için kesilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 8. soru. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in kıssasındaki aşağıdaki ibadetlerden hangileri ön plana çıkmaktadır? Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in kıssasında hac ve kurban ibadetleri ön plana çıkmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır. 9. soru. Kurban ibadeti ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? 1. Büyükbaş hayvanların tercih edilmesi şarttır. Bu yanlış. Küçükbaş hayvanlar da kesilebilir. 2. Allah'ın adı anılarak yerine getirilmesi gerekir. Evet, bu doğrudur. 3. Ticari hayatın gelişmesine katkı sağlamaktadır. Bu da doğrudur. Verilen ifadelerden 2 ve 3 doğru olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 10. soru. İslam'da insanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışmaya esas ibadetlerden biri de kurbandır. Kurban beraberinde getirdiği paylaşma duygusuyla insanlar arasında birçok güzelliğin oluşmasında önemli işlevlere sahiptir. Metinde kurban ibadeti ile ilgili aşağıdaki hususlardan hangisi vurgulanmaktadır? A şıkkı belirli usullerle yerine getirilmesi, B şıkkı hayvan ticaretine canlılık getirmesi, C şıkkı mal ile yapılan ibadetlerden biri olması, D şıkkı ihtiyaç sahibi olan kişilerin gözetilmesi. Evet, metinde kurban ibadeti ile ilgili ihtiyaç sahibi olan kişilerin gözetilmesi vurgulanmaktadır. Doğru cevap D şıkkıdır. 11. soru. Hac ibadeti sürecinde 11. soru. Hac ibadeti sürecinde kişi 1 oruç, 2 namaz, 3 kurban ibadetlerinden hangilerini yerine getirmekte mükelleftir? Evet, hac ibadeti sırasında namaz ve kurban ibadetlerini yerine getirmekle mükelleftir. Oruç tutmakla mükellef değildir. 2 ve 3 doğru olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi Alevi Bektaşi kültürüne özgü kurban kesme hususlarından biri değildir? A şıkkı Muharrem ayının sonuna gelinmesi. B şıkkı yeni doğan çocuk için şükredilmesi. C şıkkı yol kardeşliği sözü verilmesi. D şıkkı ziyaret yerlerine gidilmesi. Evet. Alevi Bektaşi kültüründe yeni doğan çocuk için kurban kesilmesi yoktur. Doğru cevap B şıkkıdır.